Evet, e, Camin e, tepsi oruğu ve kızarmış mantar getirdi bize.
Evet. Evet.
Çıtır mantarlar herhalde değil mi?
Diyebiliyorsunuz. Evet. Çıtır herhalde kızarttığı sosu var.
Yanında da özel bir sosu var.
Evet.
Sosa batırabilirsiniz mantarınızı.
Hı hı.
Bu köfte nasıl bir şeymiş ya? Kuru kuru bir şey.
Yapacağım bugün de avukatlık.
Yeri gelirse yaparım.
Tamam, şimdi size bir şey yapalım.
Ben avukatlık yapmıyorum.
Cemal'im bir kaşık getirir misin anneciğim?
Ben doğruları savunuyorum, yanlışları uyarıyorum, o kadar.
Dün yaptım, dün yaptım.
Saçım çıkmış falan, saç falan var
Dün yaptım. Benim
Kimsenin avukat
diyor.
gelime haksızlık ettiğiniz için dün yaptınız.
olmaya, tutmaya ihtiyacı yok.
Bugün de yaparsın. Bugün de yap.
Yeri gelse sana da avukatlık yapabilirim.
He.
Ben de tutarım seni.
İstersen.
İsterim, isterim.
Evet.
Tamam.
Bir oradan bir kaşık getirir misin anneciğim?
Geliyorum.
Çok haksızlık yapıyorsun Zeynep Hanım.
Vallahi haksızlık yapmıyorum. Ben çok üzüldüm ama çok üzüldüm.
Çok haksızlık yapıyorsun bak. İsterse sıfır verin.
Vallahi üzüldüm yani.
Önemli değil.
Tabii.
Ama vicdanınız hiç rahat olamaz.
Niye sıfır verelim? Yok yavrum, yok yok.
Dün de söylediniz, avukatlık yapıyorsunuz.
Yok.
Bilmem filan fistan o tür şeyler söylediniz. Kimse kimseye burada bacı değil, kardeş değil,
Tabii.
Tabii
tanımış değil.
Bizim
tanımıyoruz birbirimizi.
Buradaki bir, hepimiz bir rakibiz.
Konuşmuyoruz bile yani.
yani bizim
Hepimiz
Tanımıyoruz ama
masamız dillere destan ben gördüklerime göre.
yarışmaya geldik. Hak eden kazanacak, hayırlısı olsun.
İnşallah hakikaten kazansın yani.
Ama sen bir o kadar kinleniyorsun ki.
Benimki geç, benden geçti yani artık. Benimki de geçilmez.
Sen ben diye bir şey yok.
Bizimkinden geçti artık.
Vallahi bilmiyorum. Onlardaki baklava şekilde baklava e, şekilde olması lazım. Ben böyle biliyorum. Baklava bu kadar küçük bir şey. Yani büyük bir şey değil.
Ama yani bizim masadaki insanların öyle çok aksi, çok şey olan görüyorum ben diğer masalarda. Daha yani bunlar iyiyiz. Bak işte anlaşıyor.
İyi diyorsunuz bu haftaki kayınvalideler.
E yani bak işte kimse kimseye şey dokunmuyor ama yedi vermiş ama altı vermiş. Yani bunlar kendilerini ama ya dört de olabilir.
E, dünkü dördü ne yapacağız?
Ne ikram edebilirim size?
Ne var?
Meyve suyu var ve e, şekersiz kola var.
Meyve suyu alabilirim.
Tamam.
Bu şekersiz.
Meyve suyu
Yeter.
Meyve suyu. Tamam. Zuhal Hanım.
Ben almayacağım bir şey canım, teşekkür ederim.
Tamam su.
Su var benim,
Suyumuz var.
Var.
teşekkür ederim. Çok mersi.
Tamam mersi.
Evet, kimler yedi bakayım tepsi oruğundan ve çıtır kızarmış mantar?
Ben yedim Zuhal Hanım, ben yorum yapabilirim.
Buyurun Emine Hanımcığım, siz de başlayalım.
Evet.
Gömleğiniz pek güzelmiş.
Teşekkür ederim. Çıtır mantarının sosunu çok beğendim.
Evet.
Sosu.
Sıcak, güzel.
Evet, güzeldi.
Çok beğendim.
Siz meyve suylarda
Lezzeti falan.
E, tepsi yoğurdunun e, tadı da güzel.
istiyorsunuz değil mi?
Tadı tuzu yerinde.
Yaptı ya vallahi, evet.
Yalnız bu tek kat mı açmış? Bunu altı yok bunun.
Teşekkür ederim.
İki iki.
Ama altı yok bakın, sadece üstü var.
Belki veremedim. İki.
Bende var ama sizde mi yok?
E, bende yok bakın, sadece üstü var, altı yok.
Var var iki, iki açtı. Biz gördüler çocuklar yani.
Ama evet, tadı güzel. Tadı güzel, mantar da güzel.
Evet, çok güzel yaptı yani.
Ara sıcağını beğendim.
Ben
Ara sıcağını beğendin.
hı hı, beğendi.
Beğendim, çok beğendim. Elinize sağlık.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Nasıl buldu benim <laughs> sinek tepsisi?
Emine Hanım beğenmiş.
Evet.
Oldu mu? İlk defa yaptığım bir şey.
Olmuş, çok güzel olmuş.
Vallahi bravo ha.
Yani biraz zorladım.
Biraz fazla inceltmiş. <laughs>
Hı.
İnce de daha ince olması lazım. Öyle okudum yorumlarda.
Ben dedim çok ince yap, çok ince yap.
Ben de tabii ki hamurda, ekstra hamurda kesin e, yani çıkarttım çünkü dediler yani ince olması gerekiyor. Ben de onu ince gibi yapmaya çalıştım.
İlk kez yapıyorsun değil mi?
İlk.
Hı hı.
İlk kez.
İlk kez yapıyor.
Daha bizim böyle bir yeme yani Türk yemekleri çok yapıyorum. Ee, ama bu
Ama bu yok.
Peki
tabii ki ilk defa
Ben
sana sorayım, en
karşıladım.
görmedim.
sevdiğin Türk yemeği hangisi? What's your favorite?
Benim en sevdiğim Türk yemeği hangisi? O, o kadar çok var ki. Ee, söyleyeceğim size. En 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 sevdiğim, çünkü biz et seviyoruz.
Hı. Hı.
İskender kebap.
İskender.
İskender
Yani
Ha kebap.
kebap.
evet.
Ha kebap severler.
Kebap.
Ama Bursa'da yiyeceksin, yerinde
Ha,
Vah.
yiyeceksin.
ha tabii.
Bravo, biliyor.
Evet, e, onu çok çok severim.
<laughs>
İşi biliyorsun.
Şalgam yanında çok severim böyle.
Hmm, Bursa'da yer.
Nereden yeneceğini de biliyor. <laughs> Evet.
İlk daha tanışmışlar etmişler, gitmiş kuru dolma yemiş bir yerde Türkiye'de, öğrenmiş, hemen gitmiş kendi ülkesinde yapmış, şaşırmışlar, acılı böyle yağlı sen nereden öğrendin diye.
Yaptı. Hmm. Tabii.
Hevesi varmış, çok da seviyor bizim yemekleri.
Yaptı
Tabii tabii. Çok güzel
Peki.
yaptı hepsini yapar.
yemekleri var Türkiye'de.
Bakalım bugünkü yemekleri Emine Hanım beğendi.
Çok güzel yapar.
Çiğdem Hanım'a döneyim.
Sağ olun. Tabii.
Tepsi oruğunu yapmışsın, yapmaya çalışmış ama ince olmuş fazla ama tadını bence olmamış.
İnce, ince yap dedim. Evet.
Lahmacun gibi bir tadı böyle bir şeylik yapmış, olmamış bence.
Ama tadı var yani.
Yok.
Lahmacun.
Lahmacun tadını almış. Yani böyle.
Do you know lahmacun?
Lama, I know, e, Turkish pizza.
Biliyor musun? Lahmacun tadı böyle almış.
Yes, Turkish pizza.
Soğan kokusu daha bir ağır kalmış. Soğanı ağır yani kokuyor yani.
Ha.
Soğan kokusu olmayacaktı bir onda.
Soğan diyor.
Yani
Hmm.
Hmm.
biraz daha kavurabilirdim bunu.
Tamam.
Yani küçük yani böyle şekli de herhalde kendine göre şey yapmışım. Biraz daha hani taban boş kalmış bence.
Hmm.
Ba- taban boş kalmış. Bana kalırsa.
Hmm.
Onlar öyle yiyorlar.
Ee, şimdi
Hani tabağına az.
Yani çorba gibi.
şimdi ben az neden koydum?
Ara sıcak olarak.
Heh.
Çünkü e, baklava şekilde kesecek. Şimdi baklava normalde sana bir tabak baklava verilmiyorlar.
Hı. Ee, bu bir ara sıcak. Ara sıcak olduğu için de yani tabağı biraz e, daha güzel görsel olarak olabilirdi.
Tabii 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 haklısınız.
Ee, mantarı da sıcak. Ondan sonra mantarın sıcaklığını beğendim.
Mantarı güzel.
Sosu nasıl?
Sosu da yani iyi ama içi böyle bayağı bir yumuşak.
Sosu da güzel. Yiyin onu. Çok güzel.
Acaba bunun böyle mi oluyor orijinali de böyle midir?
Böyle olur. Tabii.
Onu bilemeyeceğim yani mantar.
Neyi? Hangisini sordun?
Mantarın yumuşak bayağı bir yaş- şey.
Evet, yumuşak olması lazım, sert olması lazım.
Ama sıcaklığı güzel mantarının.
Hmm, çıtırlığı diyorsunuz.
Evet.
Peki Öznur Hanım, buyurun.
İlk önce eline sağlık. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ay, sağ olun.
E, mantarını sevemedim. Yumuşa, yani sanki sulanmış gibi.
Yani evet. İçi yani sulu böyle evet ağza geliyor.
Hani çıtırlıktaydı. Mantarın ister istemez suyu oluyor. O dışarı bırakmış mantarın suyu. E, oruğunu da altı de gerçekten çok ince olmuş ve biraz tuzlu geldi bana. İçi sadece. Yoksa
İçi.
Soğuk da.
inceliği güzel ama iç e, kıyması falan biraz tuz, o
Ama hiç tuz katmadım onu.
Hiç katmadım.
zaman salçaların veya salça falan mı attınız?
Hayır, hiç.
Bana tuzlu geldi. Bilmiyorum. Ben tuzsuz yiyen biriyim.
Hiç hiç.
Nereden geldi acaba tuz tadı? Hiçbir şey koymadım diyor tuz namına ama.
Mm-mm.
Yok katmadı.
Mutlaka vardır bir şeyde.
Evet.
Size tuzlu geldi mi Emine Hanım?
Yo, bana iyi geldi.
Sonra bu sini oruk sini şey mi e, tepsi oruğu tuzlu değil de tadı e, yani
Size tuzlu geldi mi? Tepsi oru. Değil.
İçinin sosu.
baharatlar uymamış. Baharatı eksikti bunun.
Yani
Baharat eksik ve
İçinin sosu sadece.
kendi beğendiği gibi.
sini oruk ne sıcak olacaktı ne çok soğuk olacaktı. Ilık olması lazımdı.
Hmm.
Hmm.
Bu sıcak geldi.
Yani.
Evet.
Sos nasıl Öznur?
Sos çok güzel.
Güzeldi.
Güzel.
Aha, evet çok güzel.
Neler var sosun içinde Cemil?
Evet.
Ee, acı sos, çili diyoruz, çili sos. Ee, sarımsak mayonez, Ondan sonra normal mayonez karıştırıyorsun. Yani e, farklı çeşitleri var bunlarda bunu yediği zaman. E, bu ne var içinde?
Hı. Evet. Buyurun Zeynep Hanım, bir siz kaldınız yorum yapmaya.
Evet.
Ben de e, oraya e, soğan, e, arkadaşın dediği gibi soğan kokusu fazla. Çok ince olmuş. Ondan sonra e, tadı alamadım yani. Acısı da acısı güzel ama şeyi soğan tadı var.
Acısı var.
Bayağı soğan tadı var.
Soğan tadı var.
Hı.
Evet.
Aa.
Soğan tadı var.
Lahmacun e, tadı gibi geliyor. Yani için kıymasını
Çok soğan
Hı.
böyle şey yapmış.
tadı var.
Ondan sonra soğanı
Hmm.
Ha, soğan mı tadı var?
kavrulmamış. Yani bir soğan, evet evet.
Ben tadına bakmadım, bilmiyorum yani.
Bir de soğuk, yani soğuk olmaması lazım. Çok da
Öyle mi?
Tamam, Zeynep Hanım'ı da dinleyelim Çiğdem Hanım.
sıcak olmaması lazım. Evet.
Mantarlar nasıl?
Mantarlarda e, mantarları azıcık sulu gibi olmuş. Su, içinde suyu bırakmamış yani
Hı.
Bak.
yapmış ama suyu bırakmamış.
Anladın sen bunu.
Kıtırı güzel.
Çıtırlığı güzel.
Evet.
Sosunu beğendin mi?
Sosunu beğenmedim.
Eline sağlık.
Şaş şaşmadı. <laughs> Yapacak bir şey.
Afiyet olsun. Sizinki de alabilir miyim?
Sağ ol yavrum.
Evet.
Güzeldi.
Hiç güzel değildi. Bir mantarının su, kıtırı güzeldi. Yoksa başka bir şey değildi yani. E, böyle açtı, kestiğin çağlar içinden su fışkırıyor. O suyunu çekecekti güzelliğine, sosuyla beraber kıtır kıtır olacaktı, daha güzel olurdu.
Tepsi, tepsi e, biraz ince buldular. E, onun için ben şimdi ben hiç yemedim bir şey e, nasıl olacağını bilmediğim için bir yorum yapamıyorum. O yüzden e, onların güveniyorum, haklılar diyorum. Kaynanne de bana şey dedi, e, kızım ince olması lazım. E, çünkü e, tepsi böyle olması lazım. O da kendisi bilmediği için bir şey. Bir de ben baktım, herkes de ince yapıldı. Kaç tane siteler baktım, hepsi ince yaptığı için e, ben de ince yapmaya <laughs> çalıştım açıkçası.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.